10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. And liftoff. by. Games on channel pressures are normal. vehicle is pitching downrange. 30 seconds into flight on the Falcon 9. All engines are running at full power. And then the Merlin vacuum engine, engine on the second stage will turn on. Evet 4 28 diye planlanmıştı. Tabii hava koşulları nedeniyle 5 çeyrekte e, uydu fırlatıldı. E, 35 dakika sonra e, ayrılarak kendi yörüngesine doğru ilerlemeye başladı. Bu yolculuk 4 ay sürecek. Yaklaşık 4 ay. 4 ay bittiğinde yörüngesine yerleştikten sonra testlerimizi yapacağız. Ondan sonra da uydu faaliyete başka alınmış olacak Tabii bu yıllar süren bir çalışmanın sonucuydu. Bugün de başarılı bir şekilde fırlatıldığı için hepimiz hem mutluyuz hem gururluyuz. Bu heyecanın sonunu, mutluluğunu yaşıyoruz. Bu gece buradaydık. İnşallah bunun peşinden 5B gelecek, peşinden 6A gelecek. Ülkemiz bütün ulaştırma ve altyapıdaki bütün başarılı çalışmalarına uzayda da devam ediyor. Uzay vatanda da bütün dünyaya gücümüzü ve varlığımızı hissettiriyoruz. Bundan sonra uzay ve uydu çalışmaları artarak devam edecek. Efendim aslında içerideki törende de söylediniz aslında 5B için aslında Haziran ayını işaret ettiniz. Bunu aslında burada da planlamalar ne durumdadır? Aslında içeride gerekli açıklamaları yaptınız ama test aşamasında mıdır? Şu anda ne durumdadır? 5B çalışmaları. 5B'de imalatlar tamamlandı. Şu an testler yapılıyor. Haziran 2021 gibi onu da fırlatmayı planlıyoruz. Peşinden. Altan'ın da yerli ve milli ilk uydumuz Alta çok önemli projelerimizden bir tanesi. Orada da çalışmalar devam ediyor. Onu da 2022'nin ilk aylarında fırlatmayı planlıyoruz. Dediğim gibi bunlar geleceğe yön verecek çok teknolojik işler. Özellikle gençlerimizin önünü açan, ufkunu açan çok başarılı projeler. Bunlar artarak devam edecek. Başarılı işlerimizden, ülkemize gurur veren, dünya örnek projelerden bir tanesi. Bunları artık... Bir şey içeride. Dediniz Hayır. ki... E orada programda SpaceX firması uzaya insan da gönderiyor. International Space Merkezi'ne biz de öyle bir şey yapar mıyız? İleride öyle bir planımız olur mu? Uluslararası uzay istasyonu açısından soruyorum. E tabi bu gelişmelerin devamı olması gereken bir iş. E orada da çalışan arkadaşlarımız, gençlerimiz var. İnşallah yeni gelen nesil bu konuları zaten çok meraklı. İnşallah önümüzdeki yıllarda da bunları görme görecektir. Muhakkak göreceğiz. Efendim çok teşekkür ederim. Sayın göreceğiz. Bakanım, ilk sinyali aldık mı? 35. dakikadan sonra ayrılmadan sonra ilk sinyalde geldi. Hiçbir sıkıntı yok. Yolcu, yolculuğa devam ediyor 5A evet. uydumuz.